Yani şöyle arkadaşlar, pornografi minimumda. Yani hiç izlemeyin diye demiyorum, karışacak değilim ama e, pornografiyi minimumda tutacaksınız. Erkek minimum pornografi tüketecek. Çünkü abi yani o arzunuzu kırar, şevkinizi kırar, iştahınızı kırar. Yani erkekle kadın bir değildir o konuda. Kadın izler, o kimseyi bağlamaz. Erkek minimumda tutmalı. Bütün bu cinsel içerikleri falan da minimum. Abi Instagram'a bir giriyorsunuz, sizin beyninizi patlatıyorlar orada. Her yer göt, her yer Kim Kardashian çakması kadın. İyi değil yani. Bir erkek için iyi değil. Ben kadın değilim. O yüzden kadının doğasını bilmiyorum. Ben kendi işime bakıyorum. Yani benim benim kısmım beni ilgilendirir. Ben aktif, nasıl anlatayım sana artık üstü kapalı. Faaliyette ben olduğum için beni ilgilendiren kısım o. Benim bir beklentim yok karşı taraftan. Bu da söyleyeyim size. İşte şöyle kadın tavlayacaksınız, böyle kadın tavlayacaksınız diye ulu orta size tavsiyeler veren, anlatanlar emin olun ki zırvalıyorlar. Çünkü inanın ki bütün kadınlar bu ulu orta bu meselesinin anlat, anlatılmasını dinleyen bütün kadınlar bu mevzudan iğreniyorlar. Anında soğurlar senden. Hiçbir kadın böyle mahrem bir şeyin ulu orta anlatılmasını sevmez. Onda bütün çekiciliği alır senden. O yüzden inanmayın arkadaşlar. Bir centilmen olun. Yaşadıklarınızı kendinize saklayın. Birazcık gizemli olun. Kimse Johnny Bravo'yu sevmez. Bak o kadar Johnny Bravo izledim. Adam karizmatik takılmaya çalışıyor falan. Bir türlü beceremiyor iş yani. Hiçbir mesaj almadığınız bu kartunları izler. Twitter'da şey çok yaygınlaştı. Yüzeysellik. Demin geçen yayında bahsettim ya. Erotizmden pornografiye kayma hikayesi. Aşırı yüzeyselliğe kayma hikayesi. Herkeste böyle bir maksimum hani doyumsuzluk var, anladınız mı? Ve herkeste de şu var ya, ben yeterli miyim acaba? Ben yetiyor muyum? Herkes dorukta yaşıyor. Herkes maksimum, anladınız mı? Herkes en üst seviyeden böyle. Güzel insanlar bile beğenilmiyor. Herkesin bir açığı bulunuyor. Herkes bir şekilde aşağılanıyor bilmem ne. E bu da ne yapıyor? İnsanların özgüvenini kırıyor, şevkini kırıyor. Özgüveni kırıldığı zaman abi bir erkeğin yüzde sekseni mevzusu özgüvenidir. Bak samimi söyleyeyim onu yani. Bir erkeği erkek yapan yüzde seksen özgüvenidir. Ama bu özgüven şu demek değil yani. İnsanlara böyle pasif agresif, agresif, rahatsız edici bir üzerlerine gitme işi değil. Özgüven dediğiniz kendinizde biten bir mevzu. Kendinizde barışık olacaksınız öncelikle. Orada size özgüven diye bahsettikleri mevzu insanları rahatsız etme işi. Dışarıya doğru gösterme. Özgüven dışarıya doğru gösterilmez. İçeride yaşanır. Kendine barışık olacaksın. Kendine güveneceksin. Kendine güvendikten sonra sen zaten bunu ve ya başkası için yapmayacaksın bunu. Başkası için özgüven elde edilmez. Böyle bir şey olmaz. Böyle yaparsanız özgüvenli oluyorsunuz. Hayır abi, tam tersine. Tam tersine özgüvenin olmadığını çok iyi gösteriyorsun. Hani var ya şeyde böyle kesitler falan yüklüyor. Amerika'dan kopya bizim bir yeni bir tayfa var. Denk gelmişsiniz. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Hala çalışıyor musunuz? <laughs> Fakirler falan. Ya bu özgüven değil, anladınız mı? Yani bunu gören işte eğer hedeflediğiniz bir kadınsa anında anlıyor. Bir de kadınları çok aptal sanıyorsunuz. Öyle bir sıkıntınız da var. Kadınları çok aptal sanıyorsunuz. Kadınlar erkeklerden hissiyat olarak çok daha kuvvetlidir. Yani şey diyeceğim, yanlış anlaşılacak. Yanlış anlamayın bu dediğimi. Kedilerde, köpeklerde böyle bir şey hissiyatı olur ya. Ne bileyim, deprem önceden hissederler. İnsanın hissetmediğini hissederler böyle. Bazı şeyleri tutulurlar falan böyle. Bir hissiyat vardır onlarda. Kadınlarda da o hissiyat var, anladınız mı? Ama o hissi alır, o duyguyu alır yani. Onu yanıltamazsın. Anlar. Ön sezi doğru, ön sezi denebilir. Hisseder onu yani. Böyle şey yapamazsın. Ya ben işte böyle yaparsam, çoluk çocuğa yaparsın belki onu. Aşırı salaksa. Eğer hedeflediğin aşırı salak kadınlarsa, yani salak kadınlarla birlikte olmak istiyorsan vardır. Sosyal medyada özellikle gırla vardır. Eğer hedeflediğin buysa tabii. Ama kendine saygın varsa bunlarla düşüp kalkmazsın. Oraya düştükten sonra da zaten saygı görmek istediğin bir kadına veya saygı duyacağın bir kadına da erişemezsin artık. O biter yani sen. Düşmüşsündür artık. Düşkünsündür artık. Para hisleri değil midir hocam? Hargres. Türkiye'de bir kadın bir ilişkiye girdiği zaman finansal olarak karşı tarafı kontrol etmek durumunda. Çünkü ölüm, ölüm kalım meselesi. Biz sosyal devlet değiliz. Bizim çevremizde öyle değil. Bir kadın her zaman garanti etmek zorunda. Maddi durumu nasıl karşı tarafın diye.
Erkek bir şekilde işini görür. Erkek bir şekilde kendine bakar. Kadın da öyle değildir. O yüzden kontrol edecektir tabii. Fedakarlık yapar ama sen de onun farkında mısındır? O da önemlidir. Eğer farkındaysan bu fedakarlığın, gösterdiğin saygı, sevgiyle zaten o şeyi karşılıyor gibi olacaksın. Anladınız mı? Sevgiyle karşılıyor gibi olacaksın. Ama hem farkında değilim, benim için fedakarlık yapıyor, hem de çulsuzum amına koyayım. Anladınız mı? Ya bu da olmaz. <laughs> Bu da olmaz yani. Kimse sizin kara kaşınıza, kara gözünüze hayran değil. Ama kadın bakmak zorunda arkadaşlar. Kadın parayı kontrol etmek durumunda. Ha, paraya gold digger olacak diye demiyorum size ama bakıyorsa eğer Türkiye'de yaşayan bir kadın için gayet normal bu. Para önemli. Yani bir aile kuracaksa, bir yaşam kuracaksa para önemli. Hele hele sen sorumsuz bir insansan, hani olgunlaşamamış bir insansan, üstüne üstlük bir de parayla aran yoksa, hani elbette bu negatiftir bir kadın için. Kafa yapısı çünkü o şekilde. Hiçbir insan geleceğe yönelik fırtınalı bir denize açılmak istemez. Anladınız mı? Herkes güven arar. Neyse arkadaşlar, siz tabii tavsiye istiyorsanız yine sosyal medyadan alabilirsiniz tavsiyelerinizi. Yine bir beş on sene sonra falan tekrar dinleyin bu yayınları. Biraz daha anlaşın, biraz daha <laughs> hayat tecrübesi edinin. Ondan sonra şey yaparsınız. Niye bakmak zorundadır? Çünkü bir erkek bir şekilde hayatına bakar. Ha bak şunu söyleyeyim. Erkek en radikal örneği vereceğim. Sokakta da yatar, dışarıda da sürter. Anladınız mı? Bir arkadaşta kalır, şunu yapar, bunu yapar. Bir şekilde yolunu bulur erkek. Yani kadın için öyle değil. O yüzden bakmak zorunda, yani şey garanti olarak bunları göz önünde bulundurmak zorunda olan bu bana bakabilir mi amına? Aile kurulur mu? Bununla çocuk yapılır mı? Buna bakacak tabii ki. Ne var bundan daha doğal? Eğer erkek aptalsa ve parayı çarçur edip ileride rezil olacaksa, var böyle tipler. Ailenizden de vardır bilirsiniz. Zamanında çok parası olup sonradan sıçan tipler vardır. E o zaman kadın devreye girer. Bu şey deyimi var ya, her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır hikayesi var ya. Her başarılı erkeğin arkasında değil. Ama aptal olup da başarılı olanların arkasında evet kadınlar vardır genelde. Bir tane akıllı olacak da hani şey, bizim Türk aile yapısına baktığınız zaman erkek aile yürütemez, götüremez, iş yapamaz mesela çoğunlukla. Kadın çekip toparlar. Ailenin merkezidir yani, evin merkezidir. Zor bir görev. Herkesin kaldırabileceği bir görev de değil. Kesinlikle toplamak zorunda değildir. Erkek de bunun farkındaysa, bu yaptığı fedakarlığın farkındaysa, karşılığını veriyorsa o ilişki yürür zaten. Ama yani sen yıllarca kadını kullanacaksın, beter bir hayat yaşatacaksın. Ondan sonra da hiç değerini kıymetini hele bilmeyeceksin yani. O da bizim klasik Türk aile yapısının öküzlüğü. Şimdi ideal kadın, ideal erkek falan diyoruz da yani erkeğin yapısını, yapısı bahsettiğimiz şekilse bu kadın uygun, değilse de başka kadın uygun. Yani o yüzden herkes dengini bulur arkadaşlar. Önemli olan dengini bulduğunun farkına varmak. Bu da demin şeye geliyor, kendini bilmek. Yani sen olmadığın biri gibi olup davranmaya çalışıyorsan karşılık olarak bulacağın veya hedeflediğin kişi de sana uygun değildir. Sahte bir hayat yaşarsın ve her sahte hayat er ya da geç çöker. Hiç kimse ölene kadar oyunculuk sergileyemez. Kendini çok iyi bileceksin. Kendini iyi tanıyacaksın. Bu dünyada herkesten önce kendini tanıyacaksın. Sen kendini tanımıyorsun mesela. Tanıdığını sanıyorsun. Hiç oturup kendinle bir şey yaptın mı? Bir muhabbet ettin mi? Bir kendini dinledin mi? Ya sürekli bir şeyle uğraşıyorsun. Sürekli bir şey dinliyorsun. Bir şey izliyorsun. Bir işle yani bir kendinle baş başa kal birkaç gün bakayım. Bir kendine bir dinle. Ne diyor bu adam? Ne diyor bu kadın diye. Farklı anlayışlarımız olabilir. Normal. Arkadaşlar farklı hayatlar yaşıyoruz sonuçta. Tecrübelerimiz farklı. Karşılaştığımız insanlar farklı. Günün sonunda bizim karakterimiz tecrübelerimizin toplamıdır. Sevmem bu konuları konuşmayı biliyorsunuz. Drama mevzularını, mevzularını hiç sevmem konuşmayı. Kendimden hiçbir şey anlatmam. Yani bir insanla hiç görüşmesem bile Yaşanmışlığa saygın olacak. Üçüncü bir kişi kim olursa olsun anlatmayacaksın. Ama bu mevzular çok konuşulduğu için ben size de bu ilişkiler konusunda çok tavsiyeler verdiği için bazı hiç alakası olmayanlardan işte kadınlar şöyledir böyledir. O konu hakkında bir iki, bir iki minik tavsiyede bulundum. Yoksa hiç konuşmam. Hep de en çok konuşanlar da hiç böyle şeyler olmayanlardı. Konuşmak istemiyorum şimdi ama yani en çok bu konular hakkında şöyle konuşan, böyle yap, şöyle yap, şunu sok, şunu çıkar diye takılıp da millete akıl verenler de hiç böyle hayatında kadın eli tutmamış tipler yani. Anlıyorsun yani, o vibe var, anladınız mı? Uzaktan yani yüz metreden anlıyorum ben onu. Ya tamam, sen hayatında hiçbir kadınla bir şey yaşamamışsın kardeşim. Ben ben direkt anlıyorsun onu. Aa şöyle yapacaksın, böyle sokacaksın, işte ne bileyim şöyle var. Yani direkt anlıyorum abi. Hiç tamam anladık. Ben de kadın kaldırıyordum falan var ya. Aynen abi.